Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük bir kutu açılımı yapacağım. Ondan önce size bu hesabımı tanıtacağım. Burada Shelly'miz var, herkeste var. Nita falan var, bunlar geçiyorum. Önemli olanlar bunlar değil. Arkadaşlar burada Pem'imiz var, Nani'miz var, Edgar'ımız var 7 seviye, Mortis'imiz var 7 seviye, Max'imiz var 6. seviye geçmeyi bekliyor. Sprout'umuz var. Ay, yanlış yaptım. Sprout'umuz var. Crow'umuz var. 7 seviye. Leon'umuz var 7 seviye. Köpek balığı Leon'umuz da var. Daha aksesuar çıkmamış gördüğünüz gibi. Gale'ımız var. Bir de Surge'umuz var arkadaşlar. Bu hesap böyle, ismi Esat Kral arkadaşlar. Şimdi size kutu açılımını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçelim. Evet, ilk öncelikle Brawl Pass'ten mi açayım yoksa şuradaki mega kutuyu mu açayım? Bence en son mega kutuyu açayım. Öyle yapmak istiyorum canım. En son mega kutuları açacağım. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Evet, büyük kutuları açmaya başlıyorum. Evet, büyük küçük kutuyu açıyorum. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. Bekliyordum zaten. 10 taşımızı aldım. Elmas iyidir. Büyük kutuyu açıyorum. 115 yazdı, 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Tamam. Diğer savaş kutumuzu açalım. Yine bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ondan önce size bir şey göstermek istiyorum. Kutuları açmadan önce. Gördüğünüz gibi burada 30. kademede Brawl Pass'te her zaman olduğu gibi kromatik savaşçı Colonel Ruff var. Burada ise en sonda Samurai Ruff var. Samurai Ruff da güzel bir karakter. Ama kutulara devam etmeden önce şöyle Albay Ruff'ı bir denemek istiyorum. Belki bazılarınız deneyememiş olabilir arkadaşlar. Deneye basıyorum. Albay Ruff arkadaşlar çok yani garip bir karakter. Köpek, bildiğiniz gibi köpek. Menzili gayet güzel. Sekiyor. 1000 vuruyor. Arkadaşlar siz bu karakteri yükseltirseniz 1400 vuruyordu sanırım. Mesela bunu alıyor ya arkadaşlar. Bu onu güçlendiren bir şey. Aldı ve 1200 1200 bir meteor çağırıyor. Bu şurada duran şey sanırım ne olduğunu bilmiyorum. Garip bir şeye benziyor. Böyle alamıyorsunuz ama ondan en fazla bir tane alabiliyorsunuz sanırım. Da ben bu karakteri o kadar çok yani seveniniz vardır da ben o kadar çok sevmedim arkadaşlar. Sevenler yoruma yazsın, sevmeyenler de yoruma yazsın. Ve tamam, böyle bir karakter işte. Ultisi, ama ultisi gayet güzel. Bakalım 3700 canlı kromatik. Bence fena değil yani. Neyse tamam, kutu açılımına devam edelim.
Kalena Raf böyle arkada kuyruğu var arkadaşlar, çok komik. Garip bir karakter. Şuradaki kutu açılımına devam edelim. Büyük kutumuzla devam ediyoruz. 49 altın 3, hiçbir şey çıkmayacak. Boşuna beklemeyeceğim. Ve şuradan 50 altınımızı aldık. Son 3 kutum kaldı. 3 kutu nerede diyorsunuz? Bir tane mega kutu var. Savaş kutusunu açacağım. Bir şey çıkmadı. Orana bakacağım bir de. Oran. Orana her zaman bakıyorum. Her zaman. Şu Bibi veya bir para çıksa güzel olur. Kaynaklara girdim ve oranımız ciddi anlamda düşük. Aksesuar çıkma oranı var. 200 0.0 253 efsanevi savaşçı, gizemli savaşçı ise 0.2627 yani çok az ya. Hiçbir şey çıkmaz. Bari destansı çıksın. Arkadaşlar ben Colette'i istiyorum. Şöyle Colette'in üzerine biraz tıklayacağım. Değişik bir video oldu. Şöyle tıklıyorum tıklıyorum. Umarım bir şey çıkar. Landy'yi destekleyelim. Arkadaşlar ben Landy'yi destekliyorum. Daha desteklemiş ama Landy'yi destekleyin arkadaşlar. Landy karakter çıkartıyor. Evet, Landy'yi destekliyorum. Ve bir kutumuz kaldı. Onu açıyorum. Hiçbir şey çıkmayacak tabii ki de. Ve bakıyorum 45 altın 3 yazdı. Evet, bir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Önemsemiyorum zaten. Çıkmadı, olsun. Evet, şuradan 200 altını aldım. Bir dakika arkadaşlar. Ha, tamam, savaşıyormuş. Şöyle bakacağım. Ve şuradan bir şeye bakıyorum da arkadaşlar. Tamam. Evet, mega kutumuzu açmadan önce bunu açsam mı ya? Yok, açmayacağım ya bunu. Veya açsam mı ki? Bir şey çıkar mı ki ya? Ya çıkmaz. Çıkmaz ya, çıkmaz. Yok, açmayacağım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Tıknaz Daryl falan var. Bakın böyle kostümler geldi. Bunlar son şans diyor. Ben buradan arkadaşlar, yani burada dükkanda yok. Bu hesabın dükkanında yok. Kahraman Bibi'yi alacağım. Onu size videosunu atarım. Burada güzel kostümler gelmiş. Ama ben kostüm şeyi değilim. Neyse, mega kutumuzu açalım. Açıyorum mega kutuyu. Açtım. Bakalım kaç yazacak arkadaşlar. Ben bakmayacağım. Ekran kaydını alacağım ama bakmayacağım. Şöyle ekran kaydını alalım. Çok merak ediyorum. Şöyle kapatayım. Açtım. Kaç yazdı acaba? 5'tir. 6 yazdı. 6 yazmış. Tamam. Arkadaşlar boşuna beklemeyin. Aksesuar çıkıyor. İzleyin. Aksesuar. Evet, aksesuar çıkacak.
Aksesuar. Kimin aksesuarı? Oo, Bibi geldi arkadaşlar. Bibi'yi çıkardık. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Bibi'yi çıkardık. Gördüğünüz gibi şey bekliyordum, aksesuar bekliyordum. Supercell çok sağ ol, Bibi'yi çıkarttık. Vallahi güzel oldu. Videomuza bir karakter girdi. Sonunda, sonunda, sonunda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Landi işe yaradı. Bakın burada açılmamış savaş, açılmamış aksesuarlar var burada. Gördüğünüz gibi bir sürü. Ama aksesuar yerine Supercell gitti bana buradan tabi verdi. Bakın kahraman Bibi gördüğünüz gibi. Böyle işte arkadaşlar. Şurada yok. Bibi'yi seçelim. İşte arkadaşlar videomuz böyleydi. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.